Bunları toplayalım. Aynen. Giderken geri verelim.
Kim şu yakışıklılığa bak. Anlat bakalım. Bugün son gün ne olacak? Şimdi nereye gidiyoruz?
Masaja.
Daha sonra?
Denize.
Daha sonra?
Bir daha masaja.
Sonra yemek yiyip gelip yatalım mı? Of, çok sıcak bugün hava. Araba bizi almaya geldi. Geliyor, geliyor. Bu gidiyor aşağıdan dönüp gelip bizi alıp yukarı götürüyor. Beni yık. Lan öyle. Ne oldu, gülüyordun? <laughs>
Hello. It's me.
Selin'e bak. <laughs>
Bu da ben.
Sen git lan, sen çok yakışıklısın.
Şuna haberi.
Şu otelin resepsiyonunun girişi bu. Ben şu alttan geliyorum. Görmesin resepsiyonist beni diye. Buradan. Şuradan geliyor Bolt.
Łukasz, też tak powinien
Bolt çağırıyorsun, böyle geliyor ayağına. Gideceğin yere kadar götürüyor.
Zapytam, może mi to jest
Yine masaja gidiyoruz Soşa. Yine masaj.
Masaj.
Почему coconut scrub? Почему
Herkes sana bakıyor.
Hangisi?
Herkes. Senin yakışıklılığına bakıyor herkes.
Fazla yakışıklıyım.
Evet, gerçekten öyle.
Ne yapayım burada ben? โอ้โหจะกินข้าวคำน้ำคำไม่หมดหนึ่งสองในพัน หนูบอกว่าแค่น้องเคียระวังอ้วนนะหนูว่าสิบเถอะ
Bu boş.
Tamam.
Kameraya bak.
โอเค Thank you.
Yani nasıl da ayak masajı? Hoşuna gitti mi yani, cidden söyle. Sen çocuksun amına koyayım.
Ya daha sert yapabilirdi bazı noktalar.
Belki sen çocuk olduğun, dünkü kadın bana çok sert yaptı, müthişti.
Ama bugün çok yumuşattı yani, hiç beğenmedim. Kadının iyi niyetine bir şey demedim ama
Oha.
öbür yanındaki zaten sen, sana yaparım, buna öğretmeye çalışıyordu.
Kolumdaki damara baksana. Küçük. Sen göster.
Nerede damar? Nerede?
Şu.
Hmm.
Küçük. Sen göster.
Damar mı göstereyim şimdi? Uğur sen ne içeceksin? Hava çok sıcak ya. Burası iki gündür masaja geldiğimiz yer. Relax Masaj Salonu Karon Beach. Gayet güzel, keyifli, temiz içerisi. Meyve suları aldık. Sahile gidiyoruz şimdi.
I'm a black person nigga.
Pislik ergen.
Çok güzel lan kadın. Böyle küçük böyle minyon hafif. Ama böyle büyük. Oh. Bak tişörtüne bak ne yazıyor?
I love Latin, Latines.
La Latinas.
Latin kadınlarını seviyorum yazıyor.
Evet.
Güzel. Sev. Biraz İspanyolca öğren o zaman. Ne diyorsun? Mucho gracias. Hola. Sahile geldik. Biraz yüzeceğiz. Sonra bakacağız duruma göre. Gel buraya.
Hey man, it's not cool.
Denizden sonra dinlendik. Tekrar masaja geldik. Ayak masajına.
ไม่มันจะสอบเสร็จวันที่สิบสี่ สี่
อ๋อ หนักกว่าตัวเยอะ
อืม อะไรก็ลูกอะไรก็ลูกเนาะ
ตัวน้อยทั้งตัวใหญ่ อยากจะวนกลับมาทำงานในเวลา เรียนแทบไม่มี ไม่มีเลยไม่ใช่แทบไม่มี
อืม อืม เออ อืม
Sabah saat dört. Soşaların otelden ayrılma vakti geldi. Check out yapıyorlar. Ben de o arada çıktım. Otelden şimdi arka taraftan geldiğim yoldan geri gideceğim. Ulan gelirken şuradan atlamıştım işte. Şimdi de arkamda kamera var. Hiçbir şeye, kimseye yakalanmadan geçtik. Şöyle bir yoldan ilerleyeceğim bakalım sahile kadar. Soşalar dönüyorlar. Check out yaptılar. Ben de çıktım. Arka taraftan geldiğim yoldan tekrar indim. Şimdi artık tek başıma kaldım. Karon sahildeyim şu anda. Beach'teyim. Hiç kimse yok zaten. Kapkaranlık, dalga sesleri. Güzel, seviyoruz bu ortamları ama alıştık soşalara. Şimdi onlarla veda etmek biraz üzücü tabii. Buradan bir şekilde Phuket otobüs terminaline gideceğim. Sabah altıda otobüs görünüyordu da tekrar göremedim. yedi buçukta var. Bolt falan bulacağım. Bu saatte otobüs yok. Bir şekilde oraya gitmeye çalışacağım. Sonra da Koh Phangan'a bir şekilde geçeceğim. Bugünkü planım bu. Bolt çağırdım şimdi terminale gitmek için. Her tarafta sivrisinekler var ya. Phuket Terminal ikiye geldim. Şimdi içeriği çekim bayağı keyifli, güzel. Saat altıda biletim var. sekiz yüz elli baht. Hadi bakalım. Güzel başladı. Sıkıntısız. Şurayı bir göstereyim. Şöyle bakalım. Yes, okay, thank you. Bye bye. Ticket area. Şu arkadaki abladan aldım bileti. Otobüsle önce, sonra feribotla. Dur, şurada kedi var. Böyle bir koridor var. Otobüsümüzü bulduk. Otobüse geldik bakalım. Çanta gitti arkaya. <laughs> Şimdi arkadaki otobüse gideceğim. Otobüs bayağı şekil görünüyor. Bakalım. Şoför sigara içiyor, bilmem ne yapıyor. Aa, çok iyi otobüs ya.
Şimdi geldim otobüse bindim de otobüste ne bir şarj edecek bir şey var telefonu. Ne de herhangi bir bağlantı kablosunu koyabileceğim bir yer var. Otobüs bayağı gürültülü çalışıyor. Otobüse telefon şarj edecek falan herhangi bir yer yok. Burada kapalı ortama girdiğiniz zaman üstünüzde kalın bir şey olması lazım. Yazın bile olsa, çünkü hasta oluyorsunuz. Ben dün hastalandım. Boğazım şişti. Bu şekilde tabii burada durmayacağız hasta olduk diye. Gezmeye devam edeceğiz. Ama yani gezerken böyle bir şey yaşanması hoş değil. Bu adamlar da hiç işte dışarıda kırk derece hava var. İçerideki klimayı biraz daha insaflı kullanalım demiyorlar. Terleyip giriyorsun, hasta oluyorsun. Otobüs yolculuğu başlıyor. Böyle bir şeyi Türkiye'de tecrübe etme şansı artık kalmadı. Nostalji oluyor benim için. Bundan daha kötü otobüslere de bindik zamanında. Gidelim bakalım adaya. Akşama adada olacağız. Dün gece neredeyse hiç uyumadım. Etraf çok güzel. Doğası müthiş. Uyumak istemiyorum ama gözlerim kapanıyor. Şoför yolda durakta duruyor. Binecek olan yolcuları aldıktan sonra onlardan paralarını alıp devam ediyor. Şu anda otobüsün üçte biri falan anca dolu. İnşallah gidene kadar doldururuz. Adam para kazanır birazcık. Böyle bir tane e, dinlenme tesisine durduk. Burada bir de pazar yeri var. Etraf değişik. Burada bir Hintli dayı var. Ramen yiyor. Ee, Ya küçük bir yerde bir mola verdik böyle. Neresi olduğuna dair hiçbir fikrim yok. Yani üşüdüm arabanın içinde. Sürekli burnum akıyor zaten. Bugün grip oldum, boğazım ağrıyor. Klima da çok fazla çalışıyor. Uzun kollu giyiyoruz şimdi bu sıcakta. Güneşe geldim, oturdum da biraz ısınayım. Ayaklarım falan çıplak. Üşüdüm yani.
สองเส้นสองเส้นสองเส้นสองเส้น
Otobüsten indim, uyumuş kalmışım. Kaymış şaftım. Şimdi otobüsün beni indirdiği yerde feribotlar için servisler var. Tekrardan bir bilet düzenlediler. Buradan şimdi saat birde bizi alacaklar feribota. Oradan da Koh Phangan'a adaya geçeceğiz. Bilet değiştirdik. Küçük bir restoranları var. Burada içecekler falan. Öyle. Bütün gezginler de burada.
Attention please. และหาดใหญ่ผู้โดยสารสามารถเดินตามทางเดินลงเรือเพื่อขึ้นรถวชิรธานี สถานีขนส่ง สถานีรถไฟ สนามบินขอเชิญท่านผู้โดยสารลงเรือได้เลยค่ะ
Buraya geçtik.
Aber welche Zeit sollte ich hierher kommen? Also du kennst dich ja schon aus. Feuer da.
Ja. Also zwei Wochen äh, und dann die erste zehn Tage habe ich nur geredet. So komplett alleine bin ich da nicht. Also das ist schon mal. Ich lasse jetzt wieder, ich habe
Dün feribottan indikten sonra alışveriş yaptım. Ondan sonra da e, bir dört beş kişinin paylaşımlı bir taksi gibi bir şey var. Arkası açık, değişik, yine tuk tuk tarzı bir şey. Onlarla geldik otele. iki yüz baht. Feribottan benim olduğum yer sekiz kilometre falan sürüyor. Şimdi motor kiralamam lazım. Burada motor kiralayıp da anca bir yerlere gidilebilir. Çünkü mesafeler uzak. Herhangi bir araç, taksi bulmak zor. Bolt ya da herhangi bir uygulamada çalışmıyor zaten. Şimdi deniz kenarına bir gideceğim. Gündüz gözüyle bir o tarafı çekeyim. Sonra gidip bir motor kiralayacağım. Ondan sonra da Zen Beach'e gitmek istiyorum bugün. Gidişi şöyle, palmiye ağaçlarının içerisinde. Şöyle bir yoldan geliyorsun. Şu aşağısı da deniz, bu taraflar. Şimdi bir yürüyeyim, beş dakika falan sürecek bu sanırım. Şurada masaj salonları var. Deniz manzarasına karşı masaj yaptırabiliyorsunuz ve kesinlikle yaptıracağım. Bizim olduğumuz otelin sahilinin girişi böyle. Şuradan geldim ben. iki dakikaymış yürüme mesafesi. Etraf gayet de güzel. Şu karşıda dün parti vardı. Oraya yürüdüm, bir baktım. İnsanlar dans ediyor, eğleniyor, ot içiyorlar. <laughs> Eğleniyorlar. Keyifli, sakin, sessiz. Dün gece otele geldikten sonra o kadar hasta ve yorgundum ki hiç video falan bir şey çekmedim açıkçası. Bir de gece karanlığında uğraşmayayım diye, dinleneyim diye. Bugün diğer gündeyiz. Saat öğlen orta iki falan oldu. Şöyle bir resepsiyon yukarıda. Şurada bir havuz var. Videosunu alayım. Ve öyle oturma yeri. Olduğu yere böyle bir giriş var. Şimdi motor kiraladım geldim. Birazdan gösteririm motoru da. Ee, odayı göstereyim bir. Nasıl bir yerde kaldığımı.
Bu videoyu da atayım buradan da kapatayım, bu videonun sonuna getirdik artık. E, motor kiraladım. beş yüz baht parayla pasaportu verdim depozito olarak. İki günlük dedim ama bugün bitti dediler. Yarım gün sen beş yüz ver yarını dediler. İyi insanlar demişlerdi, onlar için gittim, onlardan kiraladım zaten motoru. Ee, diğer günler için de kiralarsam ona göre arttırır, devam edersem kiraya ona göre parasını ödeyeceğim. E, motor kiralamışken artık hasta da olsan yatılmaz yani. Motorla bir adayı keşfedelim. Birkaç saate de Zen Beach'e giderim. Orada böyle bir, bugün cuma davul çalıyor herkes, gösteriler yapıyorlar. Ben de gidip çalmak istiyorum. Belki boşta bir davul falan bir şey bulurum. Öyle bu videodan artık işte soşalardan ayrıldım. Yolculuk falan oldu. Bir, son, bir sonraki videolarda artık e, Koh Phangan'da gezdiğim yerleri gösteririm.